Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu kanalımın ilk videosu ve tanıtım olacak. Ee, arkadaşlar nasıl diyeyim? Benim e, Brawl Stars'ta taktikler vereceğim bazen. Karakter çıkarma taktikleri. Ama arkadaşlar ben şunu söyleyeyim baştan. Ya o videonun başında da söylerim. Ben kesin çıkacak diye bir şey demiyorum. Çıkarsa çıkar. Ama ben yaptığım, yani önce ben sizden önce yaparım yani tahminim. Büyük ihtimalle yapacağım. Sizden önce öyle sunarım. Ee, arkadaşlar aboneye bağlı, izlenmeye bağlı, like'a bağlı ama en çok da aboneye bağlı taş çekilişlerim olacak. Bazen P U B G Mobile Lite oynayacağım arkadaşlarımla veya tek. Ona göre orada U C çekilişlerim olacak. Yani nasıl diyeyim, arada başka oyunlar tanıtırız. Bir git ya, max sekiz bit. Ben de orada birazcık Shelly'yi dört yüz elli yapayım dedim. Oo. Ne yaptım birader? Git ya bak. Edgar. Ee, nasıl diyeyim? Arkadaşlar işte video gelecek. Ee, her gün mü gelecek? Evet. Her gün video yüzde yüz gelecek ama arkadaşlar saat erkenden mi atarım, akşam mı atarım, ne zaman atarım belli olmaz. Ee, çünkü arkadaşlar biliyorsunuz e, canlı yayınlar var, ders. Çok korona da bir bitmedi mübarek ya. Sinir oldum. Korona morona dediler, bizi eve kilitlediler. Arkadaşlar dediğim gibi taş çekilişleri olacak. Canlı yayınlar açacağım büyük ihtimalle. Ya arada bir açarım. Orada biraz kupa falan kasarız. Ondan sonra bir, bir saatlik falan sürüyor herhalde. Ama arkadaşlar lütfen canlı yayınlarıma falan gelin. Ama hemen açmam yani. Biraz abone olursanız lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda ekran falan kötü olabilir. Şu an tabletten oynuyorum. Ee, ama yani iyi bir şeye geçeceğim. İyi bir tablete veya telefona. Ya git şimdi. Sen şimdi canın da olacak. Ben Shelly'm yakından mahvederim. Gelen gelsin. Ha, ne oldu? Arkadaş mı olacak? Hadi gel. Hadi. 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 Ne oldu? Hadi be. Neyse arkadaşlar. Dedim bu arada da beş yüz elli yapayım diyecektim. üç milyon.
Arkadaşlar böyle yani. on beş bin dört yüz doksan üç ee, bir elde oynayayım. Shelly'yi dört yüz elli yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şeyden emin değilim ama. Ee, hmm, neydi ya? Neyse şimdi unuttum. İlk başta şey söyleyeyim. P U B G Mobile Lite inşallah söylememiştim. P U B G Mobile Lite'da e, şey çekilişleri de olacak. U C. Ama arkadaşlar hemen ben böyle söylediğimde hemen atıyorum yarın çektim hemen şey yapmayacağım. Önce biraz şey yaparım. Hmm, böyle abone falan yükselirse onlar da size bağlı yani. Ama inşallah olur. Yani istiyorum. Hem de çok istiyorum. Of Crouch. Hadi Crouch. Oha oha ya. Şuş ya. Abi. Arkadaşlar B S'yi de bazen ya Brawl Stars'ın kısaltım. Aha eksi yedik. Şey arkadaşlar Brawl Stars'ı da bazen arkadaşlarımla oynayabilirim. Bugün bir video veya iki video gelebilir ama büyük ihtimal bir video gelecek. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmayı unutmayın. Hepinize kalp bırakacağım bütün yorumlarınıza. Herkese bay bay. Yarın yüzde yüz video gelecek. Abone olun ha. Kesin.